Ben yapacağım. Abi şarkı niye bitmiş?
Biter şimdi. üç T L atarım demiş Nagamosi. Bakayım botlarımız artmış mı?
Ben uzgunum
Artmış. Hepsi yetmiş dokuzlu seksen bir olmuş.
Kale atışlarında mı?
Gittim.
Atıyorum. Sağ ayağımla.
Ben de gidiyorum.
Bir çekmende bir şeyler olur.
Yapıştır Yusuf Yazıcı. İşte bu be.
Ananı. Bırakın lan, bırakın lan. Sakin değil. Kral Yılmaz.
Hocadan koş, hocaya koş. Ünal hocaya koş. Ünal hocaya, Ünal hocaya. Taraflı medya göstermiyor.
Kulübesi üstte miydi?
Her maç asist ya da golü var Hakan net. G S iki iki bitmiş.
Üstteymiş ya.
Kimse bahis yapmadı.
Aynen. Altıncı klasmanı golle açtı.
Hah bitti şarkı, oh be. Baskı baskı baskı. Ananı avradını. Oy ananı avradını. <laughs>
Robert Vitek.
Takım istiyor.
For.
Bende.
Uzunlar. Alırsın onu bu arada.
Çık. At. Bura offside'a düştü.
Tamam kanka.
Buraya atsana şimdi yetişemeyecektiler.
Ben gidiyorum.
Hepsi, hepsi geri
Yerden ya. Yerden alsaydım.
Hepsinin önündeydim.
döndü. Hepsi geri döndü şimdi.
Görmedim ki ya.
<laughs> Bir şey demiyorum ama. Ya.
Ben de bir şey demiyorum.
Ne diyorsun?
Önünde bir tek sen vardın, seni de görmedi.
Sen o...
Oğlum, görsem niye atmayayım oğlum?
Hayır şimdi orada o gitse ne olacak?
Verdim. Fut-trick İdman Hoca direniyor. <laughs> Aa!
Taç atacak.
Müthiş, müthiş baskı.
Offside'ım.
Oynadım sana. O geçmez ya.
İtti beni ama. Çıt kırıldım.
<laughs> Gamisuke.
La.
Aman aman. Gel oğlum gel.
Kaleci niye her yere yumrukluyor ya?
Sakin sakin sakin.
Tolga Anacar.
Gitti sanki. Aa, bir adam daha varmış orada.
Botlara bakar mısın abi?
Baskı baskı baskı. Çok iyi. Çek onu. Bravo.
Ne yapay la bu?
Acaba ters ayağı mı?
Bravo. Kaleci topu süremedi abi.
Yetmiyor ki kalecinin.
Onur Gıvrak.
Ben stoperin kademesine giriyorum.
Penaltı ya.
Allah.
<coughs>
Kovun bunu.
Atamadı. Atamadı.
Stoper maçı sattı.
Az önce az önceki gazma vuruyor, atamaz.
Azı.
Kaleciye baksana. Uğurcan Çakır.
Şut atmadan önce yattı ama.
Maçı sattı stoper.
Bak buna kaleci.
Aynı Uğurcan Çakır baksana. Aynı.
Yazık. Kaleci Urhan. <laughs>
Ha?
Şimdi sen de. Hadi be. Çok iyi.
Uyan oğlum.
At bana. Lan atmadı ya. Atmadı ortayı be. Lan ne yapaysınız? Burak hoş geldin kanks. Pro Lig oynuyoruz. Fut-Trick'le altıncı klasmana çıktık. Rakiple, rakiplerimizi bir bir eli, eliyoruz. Eze eze Kupa Karadeniz'e.
Hakan Çalhanoğlu, Manuel Fernandes.
Rakipler. Gördüm golü.
Bravo. Çok iyi. Dön stopere, dön stopere. Hah. Gel. Çok güzel. Çok güzel. Hah Can böyle kanada açılı harika atak çıkıyor ya.
Hadi al oğlum.
Ay.
Hadi be. Geçseydi.
Baktıkça ben de esniyorum. Dur kanks. Sorry kanks.
Oğlum şu adam en ağırları ya.
Allah.
Şaka mı amına? Hatta aşırtmayın.
Atamaz.
Bota bak. Göğüs. Tecrübe.
Tam emin olmamakla birlikte uykun gelmiş olabilir kanka. Uykum gelmedi ya. Ben bu saatte hiç uyumuyorum zaten de. Geçin içeri bakayım.
Bu Gareth Bale bugün fena ya.
Ya da Bale'a atayım. Sanki yazdı onu oradan. Kale boş.
Kale boş. Niye vurmadın?
La vur kanka vur. Oğlum la sıfırdan nasıl vurayım?
Aa.
Kale boştu lan.
Kanka boştu boştu.
La ters ayak. Adam stoper yanımda.
Kanka kaleciyi çıkardı işte.
Ben onu anlamadım. Hmm. Abi en aşağı Gareth.
Oy.
Müthiş.
Rooney ayak dışı. Aa, sol ayak vurdu
Niye sol? Niye sol?
Ah be.
ya.
Niye kontrol etmedin?
Vay anasını, sol ayak vurdu ya.
Düştüm.
Ha şimdi moralim bozuldu.
Çok kaçırdık. <laughs> Üstüne de gol yesek de stadı terk etse. Alvaro Negro da bizi aynı hale yaptı işte. Ver.
Baskı. Harika. Çık. İşte bu. Şimdi Babel.
Haydi Necat. Lan niye atmadı?
Ah niye Babel atmadı ya?
La çok düşük attı be. Kısa attı.
Bana attı o pası da aslında Babel'e atması lazımdı.
Kırmızı.
Alakası yok.
Hayır. Bunlarla yine berabere kalacağız ya.
Aha.
Çok iyi.
Stoperleri yerindeymiş ama.
Acele etme, acele etme, acele etme, geldim. Çok güzel.
Hadi be.
Ay!
Bence vurmamız lazım. Hüseyin Şimşir.
Ay ay ay. Çok güzel. Oh, bir daha esnedim, kusura bakmayın. Geldim yine. Buğra da geldi.
Ya takıldı bota ya.
Hadi.
Uyuttum onu. Anca saldı bana.
Uy aha, erken bir uy aha geldi, yoksa golün
Aa
Lan niye ben
habercisi mi?
taçı ben.
kullanıyorum ya? Forvet benim.
Ben de ben kullanıyorum sandım diye hemen X'e bastım.
Çok güzel, kalabalıklaştı burası.
Belki hata yaparlar. Peki indiririm ha. Ananı anladım.
Maçtan sonra al beni içeri. Tamam. Aman.
Bir...
Allah kahretsin.
Ananı avradım. Türk Telekom maçı geldi aklıma. Kayacağım. <laughs>
<laughs>
Sakatlandığım maçı. Aynı pozisyonu ama gayada kalmıştım işte. Ey git.
Ama baldırını.
Yo, müthiş bir müdahale sonrasında da daha kalkamadım işte. La Gale! Aa!
Satılmış.
Buğra, ha bu, ha bu kaleci kim biliyor musun?
Aa!
Seko.
Hayır. Üç
Beyler,
İdman gücü Seko.
ton, hayır üç
bağışlarınız, destekleriniz kalite olarak geri dönüyor bakın. Bağış, bağışları yatırım olarak e, şey yaptım ben.
üç tonluk
Ee,
üç tonluk kamyonla makasa giren kanksım.
bütün tasarımları bağışlarınızı e, bağışlardan gelen parayla yaptım. Bütün tasarımları. Satın alıp üstünü işledik. Yatırım yapıyoruz. Kuramadım cümleyi ama çıkardım dışarıya, çıktım. O da çok iyi.
Müthiş orta.
Harika gol. Oscar Cardozo Balıkesir.
Gel buraya.
<laughs>
Yine Ryan Babel'den harika bir oyun.
Harika harika harika.
Ya bot ya.
Birden iki tuttu.
Oğlum Agaleci ne yaptı ya?
Son saniyede.
Hiçbir şey bitmedi.
Hadi be. Uzun pası dikiyordum. Şunlara para mı verdi? Evet kanks.
Kaç lira lan Halil?
Bütün tasarımlar yüz lira. İyi gidi be.
Çok iyi zemin.
Efe ya.
Zemin çok kötü. Çektin mi Efe'yi?
Ha bunlar Türk mü lan acaba?
Selamünaleyküm.
Türk Alpi Malpi var mı?
Oğlum zemin ne biçim, gözlerim kamaştı.
Oo.
La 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 la. Ryan Babel.
Bu gole hiçbir şey demiyorum. Yaptığı son vuruşa bak.
Bravo bravo, devam. Devam. Oğlum zemin benim gözlerimi bozuyor.
Bana çok sardı.
Bana da.
Çok güzel bence de.
Bence de aşırı iyi.
Bana bulanık gibi geliyor lan.
Rakipte Alexander Ronaldinho var ama.
A Q. A Q. A Q defolusu.
Ana.
Oluyor.
Buradayım. Cüneyt, Cüneyt Kaşeler.
Alamadım ki hiç.
Ver.
Aldım onu.
Aa. Aa. Bot.
Ağlarım.
O yanana avradını kaleciye bak.
Ya X'e basmıştım. Dedim abi uzun saçlı kaleciler çok kötü değil.
Erce kardeşler.
Çok mu kötü çok mu iyi?
İyi.
Ya ortanın üstü.
Ama iyi çıkarmış ama.
Alper'den erken bir uyu aha.
Yaz bayrağı.
Golün habercisi mi? Hayır.
Ya biraz daha uzun at ya.
Eskişehir onur kurtarışı.
Döndür kanka bu sabah. Döndürebiliyorsun.
Sakin olsana. <laughs>
Çok iyi be.
İyi çıktık, iyi çıktık, iyi çıktık.
Yazıcı.
Ah. Bir tık daha sürebilseydim çekecektim.
Alper mesaiye başladı. Cüneyt Kaşeler'den enfes kurtarış. Bu arada geçen bir sinema izledim aslında. Her şeyi anlatıyor film.
Şu adamlar tehlikeli ya.
Offside değil mi lan?
Oğlum milletin botu fake make pas atıyor ama ya.
Aman.
Abi gerçek Neymar mı kanka?
Oyna. Çok güzel. Harika. Alır mı?
Ah biraz daha bekleyecektim.
Ah. Dedim stoper sektirir de alırsın be.
Biraz daha bekleyecektim.
Bizde bu maç. Reis dört çarpı dört hep bu şekilde takılıyor. Aynen. Bir film izledim. Bir şarkı dinledim. Ama çok seviyorum onu. Erdal Hoş'tan daha çok seviyorum. Yaptın onu be. Geçtim.
Mahvet.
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 Arka direk.
Gel bari
Hadi.
Soluyla bile daha iyi vurur ha.
dışarıya gel ya.
Soluyla o kadar kötü vuramazdı ona.
Ana.
Santra'ya döndürdü maçı ya.
Ana ne yaptın ya?
Ne güzel de başlamıştı atak.
Allah mal etti beni abi.
Kötü yiyorsa bir fake daha atsın.
Çok iyi.
Ya sana atmıştım ya, neyse.
Çok iyi, çok iyi, sıkıntı yok. Necati bak çok yakın oynuyorsun. Çizgiye açıl diyorum sana. Bek geliyor buraya, ortada sıkışıyoruz. Ay! Ay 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 ay. Wayne Rooney. La golü niye geçiyorsun lan? Taraflı medya. Yeter be.
Rakip de Türk ha.
Çok fenaydı çok.
Gol oldu sanırım.
<laughs>
<laughs>
Efe ne geliyorsun öyle, aklımız gitti kanks.
Geç geliyor ya ondan şey yaptım.
İkitin sevinmeye vallahi seni yazıyor. <laughs> Medya katılıyorum.
Bir kanattan daha fazlası.
Maçı Tuncay Lok Lakot çekiyor. Verdim. Ve geldim.
Ay çok iyi atak.
Ve Ananı avradını.
Ah.
Çok iyi üçlü, çok iyi üçtü orada.
Aynen harikaydı.
Üçlemeydi.
Can böyle kanada yakın oynadığı zaman harikayız.
Yok abi.
Evet abi. Be oğlum ortaya yaklaşınca ilk bek geliyor.
Yok ortaya oyna. Hiçbir türlü kanka. Bir kanattan daha
Bek geliyor.
Bir de ortaya yaklaşınca evet daralıyor.
fazlası.
Ben kaçamıyorum aralara.
Ya.
Bana hiç şey kalmıyor.
Yok.
Alan kalmıyor.
Can geldi diye daralmıyor. Can'ın yanında bek geliyor ya, o çok daraltıyor orayı.
Bir kanattan daha fazlası. Kaç tane top çeldim bugün? Şimdi ters kanada. Ya bırak lan. Falsolu gidiyordu top.
Çok güzel. Harika.
M M'de oynayacağım. John Mikel. Can'ın koşu yoluna atasım geliyor.
Bir daha bana gel. Şimdi ben Can'a atacağım.
Alper bir, bir şiir söyle.
Geldim Can.
Oğlum sana attım ha, yemin ederim.
Aa! Tamam tamam. Harika. Harika bir futbol sergiliyoruz.
O Türk
Can bari bir şarkı söyle. Burak Sarak.
kim o? Garip
Adamlar acaba hala mı öyle gelmedi bazıları? Ha gelmişler. Ah be.
tek başımıza.
Beyler şair olsam aç kalır mıyım? Kalmazsın Alper. on dokuz yirmi çimşir dönemi. Bir cümle bundan daha kötü olamaz. Katılıyorum ya.
Burak attığım golü görmedin mi kanks? Kariyer golü Ryan Babel.
Yalnız dur bakayım ya. Maç sıkıntı. Erken gol yersin.
Kendinize gelin. <laughs>
İndirdim her türlü.
Çok iyi olsun olsun.
Oy. Oğlum botlar çok uyan hadi. Aa, adamdan bir bot oldu. Çıktı oyundan.
Bizim botlar şey dumanla haberleşiyor.
Belki, belki de o yüzden buga girdi. Adamlardan biri çıktı. Bak şu kısa boylu saçı dalgalanan var ya, oyuncuydu.
<laughs> Lagabose doğru söylüyor.
Forvet'teki oyuncuydu, bota döndü. Onu da al lan.
La hadi be.
Hoca!
Mavi kuteli çıkmış.
Buğra kırmızı kart mı yemek istiyorsun kardeşim?
Onu da Aşil tendon. Mesaj verdim adamlara.
Aa hoca.
Sıkıntı yok.
La.
Hoca! La. Steve.
Wayne Rooney.
Çok güzel.
Geldim.
Evet.
Çok iyi. Tamam. Geldim yine.
Sağ bekten yeni atak. Bravo.
Harika.
Noluk.
Harika. Ay.
Onu önceden istemiştim, verdi ya.
<laughs> Adamdan biri bot oldu, eşittir Messias.
Ya hayır ya. Aha
Tamam
Hadi kay.
ben
tamam geldik tamam.
Kaleci öyle öyle bir giriş mi var aptal ya, ayağıyla
Amına koydum.
Lan niye çıkardı?
giriyor. Abi ayağıyla niye giriyor adama?
Çok uzaktı kanka. Tam çizgi amın. Elle tutun, elle tutamayacağı için ayakla girdi.
Aa.
Benim hatam ya, orada pas bastım.
Orta.
Oo.
Riyad
Penaltı.
seksen beş penaltı. İstemiyorum. Ya. Beyler kaçırırsam özür dilerim ha.
Kanka ortaya göster sonra çevir ha.
Allah kaçtı bile.
Ya hayır ya.
Çok hareket ettirince o kötü vuruyor. Onu çok hareket ettirmeyeceksin bastıktan sonra.
Halil niye beni karıştırdın lan?
La oğlum başta ortaya göster dedim sana.
Sol köşeye atacaktım direkt sadece.
Hayır sağ, başta ortaya göster dedim. Direkt atacağın köşeye sabitleyince şey anlıyor kaleci.
Anladı adam çekeceğimi.
Bozuk. Düştüm.
Bas bas bas.
Bir penaltı olursa yine ben kullanacağım ama. Leonard Gvoike.
Onun atmasını istemiyor. Kyoke'de ben atacağım diyor.
<laughs>
Jose Alanya ikinci penaltısı. <laughs>
Fuck.
Yapmadım.
Yapıştır be Buğra. Aa neyi çıkardı?
Oğlum benim adam durduğu yerde ne vuruyor lan ananı avradım.
Verdim yukarıya. Gel. Gel.
Orta yapacak.
Offside. Aa.
Ve bitmiş.
Sıkı. Sizler itilmişler değilsiniz. Asli unsursunuz. Alanya maçında niye Hüseyin'i penaltı attı?
Kimse atamıyordu çünkü. Allah vur onu vur.
Gol gol.
Vey! Tavana astı vey! La.
Halil'le attığım paslar hep gol oluyor.
Ya seni... <laughs> Abi taraflı medya beni bitiriyor. Taraflı medya beni bitiriyor.
İşte öyle. Öyle öyle.
<laughs> Wayne.
Ananı avradım. Pas istedim de gitmedim.
Futbolcuysanız işte saha.
Pas istedim gitmedim. Charlotte.
Skor üç bir anlayan anladı.
At.
Kanka ben bu kuçu indirip gelin bir beş dakika oyalan.